Merhabalar, bugün sizlere otomotiv dünyasındaki teknolojik bir haberden bahsedeceğiz. Alman devi ünlü otomobil markası Mercedes-Benz araç içi sesli asistanlarında devrim niteliğinde bir adım attı. Mercedes-Benz teknolojik evrimiyle şimdi Hey Mercedes sesli asistanını güçlendirmek için viral doğal dil modeli ChatGPT'yi araçlarına entegre etti. Bu yeni nesil ChatGPT entegrasyonu araç içi deneyiminde önemli bir rol oynayacağı benziyor. Sürücüler artık araçtaki sesli asistanlarıyla sadece basit ve önceden programlanmış kalıp komutlarla değil, konuşma dilleriyle komut verebilecek. Sürücüler neredeyse her konuda doğal konuşmalar yapabilecek. Restoran rezervasyonlarından sinema bileti ayırtmaya kadar pek çok görevi doğal bir dil aracılığıyla gerçekleştirebilecek. Sürücüler telefonuna bakmak ya da telefonuna dokunmak yerine sesli komutla daha güvenli bir sürüş deneyimi yaşayacak deniliyor. İhtiyacınız olan bilgiyi sesli asistanınıza sormak güvenliğinizi arttıracak deniliyor. Bu yeni teknolojinin başlangıçta sadece Amerika'daki müşteriler için üç aylık bir beta programında sunulacağı belirtilmişti ve şu anda Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Mercedes kullanıcıları bazı özel modellerde ChatGPT'yi kullanmaya başladı bile. Mercedes gelecekte daha geniş ve kalıcı bir dağıtımın değerlendirileceğini geçtiğimiz günlerde açıkladı. Mercedes-Benz ve Microsoft bu entegrasyonun kurumsal düzeyde güvenlik, gizlilik ve güvenilirlik sunacağını vurguladı. Konuşmaların Mercedes-Benz akıllı bulutta depolanacağı ve anonimleştirileceği belirtiliyor. Bu sayede verilerin eğitim ve analiz için kullanılacağı ancak kişisel olarak kullanıcıların tanımlanamayacağı açıklandı. Bakalım önümüzdeki günlerde Mercedes hangi araçlarında ChatGPT uygulamaya devam edecek? Diğer markalar da bu akıma katılacak mı? Birlikte göreceğiz.